Değerli T D A takipçileri, sahaexpo'da yerli ürünlerimizi sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda sizlere tanıtmak istediğimiz ürünümüz yeni nesil geliştirmeleriyle dikkat çeken Bayraktar Kızılelma. Bu araçta yapılan iyileştirmeler onu performans ve verimlilik açısından çok daha iyi hale getirdi. Gelin size Kızılelma'nın yeni özelliklerinden bahsedelim. Aracımız stealth kaplamasıyla kaplandı. Bu sayede radarda çok zor görünüyor. Motor değişimiyle artık afterburner teknolojisi kullanılıyor. Bu, yüksek hızda daha fazla itiş gücü ve manevra kabiliyeti sağlıyor. Burun kısmı Murat A E S A radar sistemine uyumlu hale getirildi. Bu sayede daha güçlü radar kapasitesiyle donatıldı. İniş takımları yükseltildi ve lastik jantları büyütüldü. Bu sayede araç T C G Anadolu'ya iniş ve kalkış için uyumlu hale getirildi. Stabilizatörler yenilendi. Bu da uçuş güvenliğini ve performansı artırıyor. Toplam elevon ve flap sayısı azaldı. Bu sayede uçuş sırasında daha stabil ve kontrollü bir deneyim sunuyor. Kanart özelliği ve açıları tekrardan tasarlandı ve daha etkili bir hale getirildi. Bu, aracın manevra kabiliyetini artırıyor. Bu geliştirmeler aracın operasyonel kabiliyetini maksimum seviyeye çıkartarak daha güvenli, daha hızlı ve daha etkili bir performans sunmasını sağlıyor. Bu ve bunlar gibi daha fazla içerik için T D A'ya abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.